Hadi başkanım, action.
Hala gelmiyor mu şimdi? Mobilyacılar olarak birliktelik oluşumumuzu başlatmak üzere 12 firmayla ilk adımı atmış bulunuyoruz.
8, 5, 3.
Evet, Yozgat'ta böyle bir birlikteliği sağladığımız için gerçekten çok mutluyuz. Bu kendi sektörümüzde de Yozgat'ta da bir ilk olduğunu düşünüyoruz. Mobilyacılar olarak bir platform oluşturduk. Yozgat Mobilyacılar Platformu. Amacımız mobilyacı arkadaşlarımızla bir araya gelerek sıkıntılarımızı, tecrübelerimizi paylaşmak ve daha başarılı nasıl olabiliriz? Tecrübelerimizden birbirimizden nasıl faydalanabiliriz? Amacımız bu. Ali Bey de bir şeyler katmak isterse, söylemek isterse.
Peki halka neler söylersin? Yani Yozgatlılara neler söylersin? Mesaj.
Yozgat'ın parası Yozgat'a yakışır. Yozgat halkımızdan beklentimiz, düşüncemiz, Yozgat'tan kazandığını eğer Yozgat'a tekrar harcarlarsa daha büyük yatırımlar, daha büyük fabrikalar geleceğe inancındayız. Amacımız tekrar Yozgat'tan kazandığımızı Yozgat'a harcamak. Onlar da aynısını yaparlarsa, Yozgat'tan kazandığı parayı Yozgat'taki esnafa, Yozgat'taki tüccara alışverişlerini gerçekleştirirlerse o zaman bizler de daha iyi yere geliriz, Yozgat da daha iyi yere gelir düşüncesindeyiz. Teşekkürler.
Gökhan Bey gerekli bütün açıklamaları yaptı. Başkana da teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.